Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'a nasıl girilir? Türkiye'de yasaklı olduğu için ben girebiliyorum. Nasıl girilir şimdi size onu göstereceğim. İlk önce Play Store değil de Google'a gelin arkadaşlar. Sonra buraya APK Pure yazın arkadaşlar. Sonra ilk sayfaya tıklayın arkadaşlar buraya. Sonra alt kısımda böyle bir yer olacak. Buna indire basın. Sonra buradan buraya basın. İndir butonuna basın. İndir APK 19.9 MG'ye basın. Ona bastıktan sonra burada yine de indire basacaksınız siz. Ben tekrar indire basıyorum. Sonra orada bir ekrana atacak size. Sonra orada APK Pure .19 falan bir şey atacak. O yüklenince direkt siz ona basın. Basmanız gerekiyor. Sonra yüklenince böyle bir uygulama çıkması gerekiyor. Sonra buna basın arkadaşlar. Sonra da şöyle az. Sonra buraya gelin ve de dur bir arkadaşlar. Bakın şimdi. Buraya şöyle Roblox yazın arkadaşlar. Roblox. Roblox. Yarın Minecraft nasıl yüklenir? Gerçeğini yüklenir. Onu göstereceğim. Bunu indirip siz oynayabilirsiniz. Ama VPN'siz çalışmaz. Şimdi VPN'ini göstereceğim. Arkadaşlar şimdi Play Store'a girin arkadaşlar. Sonra arama kısmına Secure VPN yazın arkadaşlar. Sonra bunu yükleyin. Bunu. Böyle gösteriyor zaten. Şöyle göstereyim. Sonra aça basın arkadaşlar. Aça basın. Böyle bazı kişilere reklam atıyor.
Biraz susar mısın Ali?
Sonra arkadaşlar bağlana basın. Şöyle bağlantıyı bir keseyim. Şöyle. Tamam, bağlana basın arkadaşlar. Sonra çıkın. Sonra Roblox'a girin. Büyük ihtimal çalışmıştır. Gördüğünüz gibi çalıştı. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.